Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere metabolizma konusu ile ilgili soru çözümü yapacağım. Soru çözüm videolarını iki şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Bunlardan birincisi kendi bildiklerinizi yeniden gözden geçirmiş olacaksınız. Bu size özgüven tazeleme olarak düşünebilirsiniz. Bir diğeri ise eksiklerin tamamlanması. Bu eksikliklerin tamamlanması ise hem kendi açınızdan daha önce öğrenmediğiniz, görmediğiniz konuları burada görüp eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Bir diğer konu, ders biliyorsunuz belli bir sürede işlenen bir, gerçekleştirilen bir etkinlik. Ve dolayısıyla her türlü şey orada değinme şansımız olmuyor. Bu soru çözüm videolarıyla o derste değinemediğimiz, gözden kaçan kısımlar ise burada değerlendirilebiliyor. Bu nedenle soru çözüm videolarını sadece bir soru çözümünün izlenmesi olarak değil de bir gelişim aracı olarak görmenizi bekliyorum sizlerden. Bu hem sizin gelişiminizi katkı sağlayacaktır. Hem öğrenme sürecinizi daha etkili bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olacaktır. Metabolizma ile ilgili ilk sorumuz. Metabolizma ile ilgili ifadelerden hangisi en doğrudur? Yani en doğrusu hangisidir? Bunu bulmaya çalışacağız. Metabolizma biliyorsun anabolizma ve katabolizmadan oluşan süreçtir. Vücuttaki büyük moleküllerin sentezinden oluşan bir süreçtir. Öyleyse bu nedir? Anabolik taraftır metabolizmanın. Küçük moleküllerin karbondioksit ve suya parçalandığı bir süreçtir. Yani bu bir hücresel solunum olarak değerlendirilebilir. Bu bir katabolik bölümdür yine. Büyük moleküllerin enzimlerle parçalandığı bir süreçtir. Yine bu kataboliktir. Örneğin sindirim. Mineral maddelerden organik moleküllerin oluştuğu bir süreçtir. Bu da nedir? Fotosentezdir aslında. Bu da bir anabolik bir bölümdür. Şimdi metabolizmayı biz katabolizma ve anabolizma olmak üzere iki bölümde incelediğimize göre A, B, C ve D seçeneğinde verenler aslında tam anlamıyla bir metabolizmanın tanımını oluşturuyor. Öyleyse buradaki bizim doğru seçeneğimiz nedir? E seçeneğidir. Yani yukarıdakilerin hepsi metabolizmayı tanımlayan temel kavramlardır. İkinci soruya bakalım. Beslenme sonrasında sindirim adı verilen nokta nokta aktiviteyle tükettiğiniz organik molekülleri daha küçük moleküllere ayırır. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor sorumuzda. Burada ne görüyoruz bakın. Bir parçalanma olayı var. Organik molekülleri daha küçük olan monomerlerine ayırma var. Şimdi bunu hangi olayla gerçekleşiyorduk biz tabii ki? Katabolizma ile gerçekleşiyor. Katabolizma iki aşamalı gerçekleşen bir olaydı hatırlarsanız. Birinci aşama sindirim, ikinci aşama ise hücresel solunum ya da fermentasyonla devam eden süreçler. Yani Monomerlerin enerjiye dönüştürüldüğü süreç. Bu sorunun doğru yanıtı C'dir bu yüzden. Metabolizma olamaz. Zaten biraz önce açıkladık. Anabolizma sadece yapımla ilgili bir konuydu. Hücresel solunum ve fermentasyon ise katabolizmanın ikinci aşamasıdır. Burada katabolizmanın birinci aşaması verildiği için doğrudan ne diyoruz? Katabolizma adını veriyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneği bu yüzden. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda aşağıdaki reaksiyonların hangisi karbonhidrat ve proteinler gibi büyük moleküllerin sentezlenmesini, bu moleküllerden kas dokusu, yeni hücreler oluşturulması ve kemik ara maddesine mineral depolanması olaylarını ifade etmek için yeterlidir diyor. Ne var burada aslında tamamıyla bir yapım olayları söz konusu. Şimdi eğer bir kemik yıkımından, organik moleküllerin parçalanmasından bahsetmiş olsaydık aynı zamanda yapımla birlikte biz buna metabolizma diyecektik. Ama buradaki süreç sadece yapımla ilgili olduğu için anabolizma adını vereceğiz. Zaten yıkım içermediğinden katabolizma da değildir. Yine yıkım olmuyor. Yani birinci aşamada organik moleküllerin küçük parçalar ayrılması şeklinde ifade etmiş olsaydık sindirim diyecektik. Bu da yer almıyor. Oksidasyon zaten biliyorsunuz. Oksijenli solunum ya da herhangi bir hücrede oksijenin varlığında gerçekleşen bir tepkime ifade ediyor. Bu nedenle bu sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Tamamıyla yapım reaksiyonlarını ifade ettiği için. Dördüncü soruya bakalım. Enerji uzun süre olarak A bağlarında depolanır. A'da bulunan organik moleküllerden bahsediyoruz. Kısa süre olarak ise B'de bulunan organik moleküllerin, şurası çok önemli bakın, iş yapmak için kullanılır diyor. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi burada tabii ki ATP'ye referans göstermeye çalışıyoruz. Şu önemli bizim için bakın. Şimdi önce A'ya bakalım. Uzun süreli organik bağlarda depolanıyorsa bu muhtemelen monomerlerdir, besin maddeleridir. Ne olabilir bunlar mesela ilk baktığımızda? Amino asitler olabilir tabii ki. Yağlar olabilir, yağ asitleri olabilir. Tabii ki karbonhidratlardan monomerler olabilir. Şimdi dolayısıyla o yüzden o A'da organik molekül arayacağım. Ama bunlar besin maddelerinin organik kökenli olacak. Karbondioksit her ne kadar canlılar tarafından üretilse de enerjisi olmayan bir bileşiktir. ATP ise kısa süreli enerjinin depolandığı bir bileşik ki kararsız bir yapıdır ATP. Glikoz burada dikkatimi çekiyor. Ben glikozu işaretleyeceğim. Karbondioksit çıkardım zaten glikoz işaretleyeceğim. Öyleyse A her koşulda glikoz olacak. Bunu görüyorum. B'ye gelelim. Şimdi AMP'de belli bir miktar enerji var ama bu iş yapmak için yeterli olmadığı için bunu kabul etmiyorum. Buradaki AMP'ler direkt gidiyor zaten.
Şimdi burada glikoz yer almaz. Glikoz uzun süreli enerjiyi depolar. Buradaki ATP'lerden birini seçeceğim ama buradaki ATP karbondioksit eşleştirdiği için bunu seçemem. Bunun doğru yanıtı dolayısıyla C seçeneğidir. Beşinci soruya gelelim. DNA'nın eşlenmesi var. İki DNA zincirinin çözülmesinden tamamlayıcı zincirleri sentezlemek için her bir zincirin kopyalanmasını ifade ediyor. Ve DNA'ların serbest bırakılmasını içeriyor tabii ki dolayısıyla eşlenmiş DNA'lar. Hangi süreci doğru tanımlardır? Tabii nedir burada kolay? Yapım tepkimelerini ifade ediyor orada. Bu bir anabolik olaydır DNA'nın eşlenmesi. Metabolizma neydi? Yapım yıkım. Katabolizma sadece yıkım. Fosforilasyon ise bir moleküle fosfat bağlanması olayıydı. Oksidasyon ya hücresel oksijenli solunum veya herhangi bir şekilde oksijenin bir moleküle etki etmesi şeklinde ifade edilen bir olaydır. Bu yüzden 5. sorunun doğru yanıtı A seçeneğidir. 6'ya gelelim. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde hem yıkım hem de yapım reaksiyonları gerçekleşir? Bu orijinal bir soru aslında. Dikkat ediniz böyle tür şeyleri. Tabii ki birçok soru çözüyoruz ama hepsinin orijinal bir içeriği olduğunu söylemek zor. Bunu itiraf edeyim. Ama bu çok özel bir soru bakın bunlar. Altıncı soru. Şimdi bir kere hem yapım hem yıkımdan bahsediyorsak glikolizi biliyoruz. Sadece yıkım reaksiyonlarını içeriyor. ETS'de zaten elektron taşıma, devrsel fotofosforilasyonda yine bir elektron taşıma. Her ikisinde ATP sentezlendiği için yapımdan bahsedilebilir. Fermentasyonda yapımdan bahsedilir. Ama Krebs döngüsüne geldiğimizde arkadaşlar, Krebs döngüsü moleküllerin hem parçalandığı hem sentezlendiği bir döngü. Şöyle ki mesela 5 karbonlu bir kararsız bileşik var biliyorsunuz. Karbondioksit birbirine bağlayınca şöyle devam et tepkimeleri hatırlarsanız. 5 karbonlu bileşik 6 karbonlu bir bileşiğe dönüşüyor. Bu 6 karbonlu bileşik sitrik asittir. Bu 6 karbonlu bileşiğe dönüşebilmek için sistemine girmesi gerekiyor. Karbondioksitin girmesi gerekiyor. Şimdi burada bakın sitrik asit sentezi var. Daha sonra bu sitrik asit biliyorsunuz parçalanıyor. Parçalanırken hidrojenler serbest kalıyor. Bu hidrojenler de elektron taşıma sistemine giderek oksidatif fosforilasyonla ATP üretiminde kullanılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla Krebs döngüsü burada yapımı işaret ediyor. Bu döngüyü şöyle devam ettirirseniz de yıkımı işaret ettiğini zaten göreceksiniz. Bu sorunun doğru yanıtı C seçeneğidir. Yedinci soruya bakalım.
Bir organizma çevresiyle madde ve enerji alışverişi yapabilir. Bu nedenle organizmanın enerji içeriğindeki herhangi bir değişiklik, çevrenin enerji içeriğindeki karşılık gelen bir değişiklikle dengelenmelidir diyor. Buna göre organizmanın içinde bulunduğu durum aşağıdakilerin hangisiyle tanımlanabilir? Bir sistem mekanizmasıyla bakmanız isteniyor organizmaya aslında. Sistem mantığıyla. Bir kere organizma kapalı bir sistem midir? Değildir. Kapalı sistemleri ancak kontrollü ortamlarda oluşturabilirsiniz. Bu da laboratuvarlardır. Doğada hiçbir şey kapalı bir sistem değildir. Doğadaki her şey açık sistemdir. İnsan ve diğer organizmalarda bir doğanın bir parçası olduğuna göre bunlar da açık sistem olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Böyle bir çıkarım yapabiliriz. Peki dinamik bir sistem neye değil? Çünkü dinamik sistem uzun vadeli olarak nitel davranışları ifade ediyor. Doğası gereği hareketli sistemleri için alıyor dinamik sistemler. Ve tabii ki bu açıdan değerlendirdiğimizde hareketle ilgili olan bölümdür bu. Burada bahsedilen soru kökünde verilen çevreyle olan etkileşim, enerji alışverişinden bahsediliyor. Yine organizma potansiyel bir sistemdir. Yani enerjinin saklandığı bir sistemdir. Bu da doğrudur aslında ama konuyla ilgili değil. Organizma termal olarak reaktif bir sistemdir demiş. Yani burada reaktiften bahsedilen radyoaktif maddelerin üretmiş olduğu bir ısıdan bahsediliyor. Bu yüzden zaten böyle bir yapı mümkün değildir. Bu sorunun doğru yanıtı B seçeneğidir. 8'e gelelim. Enerji dönüşüm sistemlerinin çoğu bileşeni canlıların ortaya çıkmasıyla gelişmeye başlamıştır. Buna göre canlılardaki enerji metabolizmasının en ortak yönleri aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Bir kere metabolik yollar tektir. Bunu unutmuyoruz. İster ilkel ister gelişmiş canlılarda olsun. Oksijenli su, hücresel oksijenli solunumla ilgili bir tek metabolik yol vardır. Fermentasyonun bir tek metabolik yolu vardır. Glikolizin bir tek metabolik yolu vardır. Farklı metabolik yolları yoktur. Bunları unutmuyorsunuz. Yani bizim kaslarımızda gerçekleşen laktik asitteki metabolik yol ile yoğurt bakterisinin sütü yoğurt şekline dönüştürürken, mayalanmasını sağlarken gerçekleştiği laktik asit fermentasyonu aynı metabolik yollarla izlenir. Sadece ne fark eder? Enzimler belli oranda fark eder. Bu şekilde aynı tepkimeyi gerçekleştirme yeteneğinde olan enzimleri biz zaten izoenzim diyoruz. Farklılıklar oluşabilir ama metabolik yollar hepsinde orijinaldir. O yüzden bu sorunun doğrudan yanıtı arkadaşlar, farklı organizmalarda oldukça benzerdir bu tepkimeler. Dolayısıyla B bahsettiğimiz prokaryot, ökaryot farklı olması, ototrof, heterotroflarda farklı olması, çeşitli organizma farklı olması ifadeleri nedir? Sorumuzun yanlış yanıtıdır. Ortak yönü nedir burada? D seçeneğinde verilmiştir.
Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bütün canlıların ortak enerji kaynağıdır diyor. Yani aslında bu çok klasik klişe bir soru. Değil mi? Güneş temel enerji kaynağımızdır. 10. soruya bakalım. Bir hücreye sahip olduğu düzeni sürdürebilmesi aşağıdakilerin hangisini yapması gerekir? Bu entropi ile birlikte düşünmesi gerekiyor arkadaşlar. Entropi biliyorsunuz düzensizliktir entropi. Şöyle özetleyebiliriz bakın bunu. Mesela enerji bir ortamda iş yapabilme yeteneğine sahip enerji miktarı, yani faydalı enerji miktarı arttıkça entropi azalır. Entropi çünkü düzensizlik demektir. Bunun mantığını böyle yorumlamak gerekiyor. Şimdi mesela bir bardak düşünün. Sağlam bir bardak. Ve o bardak iş yapabilecek potansiyelde. Şeklini koruyabiliyor. Öyleyse o bardağın entropisi düşüktür ama iş yapabilen faydalı enerji olan kısmı oldukça yüksektir. Eğer bardağı elinizden düşürür, cam bardağı elinizde düşürüp kırarsanız düzensizlik ortaya çıkar. Bu şekilde entropisi artar. Yani iş düzensizliği artacağı için de iş yapabilme ile ilgili enerji miktarı azalacaktır. Şimdi canlıları da böyle düşünmek gerekiyor. Biliyorsunuz bir canlı ister tek hücreli olsun, isterse organizasyon düzeyi yüksek olan canlılardan olsun. Sonuçta bir organizasyon var. Bir hücrenin de bir organizasyon düzeyi var. Ve bu hücrenin hayatta kalabilmesi bu sahip olduğu organizasyon düzeyini korumasıyla ilgili. Yani entropiyi minimum düzeyde tutmak zorunda, düşük düzeyde tutmak zorunda. Bunu tutabilmesi için de enerji kullanmak zorunda. O yüzden canlılar kararlı yapılarını koruyabilmek için öncelikli olarak sürekli enerji kullanmak zorundalar. Bu sorunun doğru yanıtı D seçeneğidir. Kısaca özetlemek gerekirse amaç ne burada? Düzensizliği engellemek. Yani entropiyi sıfıra yakın değerlerde tutabilmek. Bu yüzden sürekli enerji kullanmak zorundayız canlılarda. Zaten biliyorsunuz enerji kullanımı bittiği zaman düzensizlik başlıyor değil mi? Bu durumda nedir? Canlının hayatı sona eriyor. Peki sürekli olarak enerji serbest bırakmalı ne anlama geliyor? Yani egzotermik tepkimeler sürekli olmalı şeklinde. Yine sürekli enerji üretmeli. Bu da aslında A ile B aynı şeyi ifade ediyor. Sürekli olarak enerji yok etmeli. Böyle bir şey yok zaten. Enerji yok etme şansınız olmayacağına göre bu tamamıyla yanlış bir seçenektir. Ve sürekli olarak da enerji artırmalı. Bu çok fazla anlamlı bir içerik değildir. Buradaki temel işlevsel olan nedir? Enerji kullanmasıdır. 11. soruya bakıyorum. Bir organizmada meydana gelen tüm kimyasal faaliyetlerin toplamı nokta nokta denir. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Artık bunu açıklamayacağım bile arkadaşlar. Nedir buradaki boş bırakılan yer? Metabolizma kavramıdır.
12. soru. Aşağıdakilerin hangisi anabolizma, katabolizma ve metabolizma terimleri arasındaki ilişkiyi doğru olarak temsil eder? Buradaki seçenekleri açıklamayacağım ama zaten şu hepsini temsil etmeyecektir. Metabolizma, katabolizma eşittir. Üçünü arayacağım. Katabolizma, anabolizma, metabolizmanın eşiti olamaz zaten. Bu da aynı şekilde olamaz. Bu doğru yanıt nedir? E seçeneğidir. Evet, 13. soruya bakalım. Bu da oldukça güzel, ilginç sorulardan bir tanesidir. Bakalım. Yandaki şekille ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Biraz grafik okumayla ilgili tabii ki bu. Doğru olanı bulmaya çalışacağız. Tepkimeye girenlerin serbest enerjisi ürünlerden daha fazladır. Aslında grafiği okuduğumuzda şuraya bakın. Şöyle çizdiğimde demiş. Tepkimeye girenlerin serbest enerjisi ürünlerden daha fazla olması mümkün değil. Zaten o yüzden bu yanlış bir seçenektir. Grafik bunu bana gösteriyor. Peki bir diğerine bakalım. Şöyle bunu hemen çizeyim sizin için. Biraz mantıklı olsun. Düz çizmeye çalışalım. Aa. Şimdi bir diğer seçeneğe bakalım. Şöyle çizdiğimizde ürünlerin serbest enerjisi tepkimeye girenlerden daha fazladır. Doğru değil mi? Evet. Ürünlerimiz şurada bakın. Serbest enerjimiz yüksek. Bunun doğru seçeneği budur. B seçeneği doğrudur. Diğerleri niye doğru değil? Bunu anlamaya çalışalım. Şekil kendiliğinden gerçekleşen bir reaksiyon temsil etmektedir. Yani kendiliğinden gerçekleşmesi aktivasyon enerjisinin alması gerekiyor mutlaka bir tepkimenin. Yoksa bir enerji gerçekleşmiş bir tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Burada zaten bir enerji kullanımı olmuş bakın. O yüzden bu doğru değil. Şekil kendiliğinden gerçekleşen bir reaksiyonu temsil etmiyor dedik. Şekil bir endergonik reaksiyonu temsil etmektedir. Endergonik değil bakın tepkimiz. Neden? Çünkü ürünler ortaya çıkarken bir enerji açığa çıkmış. Dolayısıyla bu egzergonik bir tepkimedir. Reaksiyon endergoniktir ve ayrıca ürünler reaksiyona girenlerden daha fazla serbest enerjiye sahiptir demiş. Bu da zaten biraz önce bahsettiğimiz açıklamayla uyumlu bir durumu ifade ediyor. 14. soruya bakalım. ATP molekülünde depolanan enerji nokta nokta enerji şeklindedir. Tabii ki kinetik değil. Isı enerjisi şeklinde depolayamazsınız. Kaybolur. Nükleer enerji mümkün değil zaten canlı sistemlerinde. Işık enerjisi de mümkün değil. Bu sorunun doğru yanıtı C'dir. Çünkü kimyasal enerji potansiyel enerjinin bir türüdür. 15. soruya bakıyoruz. ATP ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bunu anlamaya çalışacağız. Bir nükleotittir ATP. Hatırlayalım, ribonükleik asitin yapısına katılan adenin nükleotit ile ATP aynı şeydir. Hücrenin enerji para birimi olarak adlandırılır. Geçer akçesidir dedik. Bu da doğru. Yanlış olanı bulmaya çalışıyorum.
Bir dizi halinde birleştirilmiş fosfat grupları için. Bu da doğru arkadaşlar. Enerji uzun süreli depolar ifadesi ise yanlıştır. Hiçbir ATP molekülü uzun süreli depolayamaz. Neden? Bunun nedeni aslında E seçeneğinde verilmiş durumda. ATP arkadaşlar kararsız bir moleküldür. Kararsız olması ise özellikle fosfat kuyruğuna bağlı 3 tane negatif molekülden kaynaklanıyor. Çok kararlı bir yapı değildir. O yüzden bu kararsız moleküller uzun süre bu şekilde kalma şansı yoktur biliyorsunuz. Uzun süre depolar seçeneği yanlış olanıdır. Fakat sorumuzda doğru olarak işaretlememiz gereken seçenek D seçeneğidir. 16. soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisi fosforilasyon reaksiyondur demiş. Fosforilasyonda neydi? Bir fosfat aktaracağız sübstrata. Bir sübstrattan alacağız. Başka bir sübstrata fosfat aktaracağız. Glikoz ve fruktoz sakkarozu oluşturmuş. Burada bir fosfat etkileşimi olmadığı için bu fosforilasyon değil. Glikoz ATP ile tepkimeye girmiş. Bakın bir fosfat almış. Glikoz ne olmuş? Fosforilize olmuş. Bu fosforilasyon tepkimesidir. Glikoz, fosfat, fruktozla bağlanırken fosfat serbest kalmış. Bakın sakkaroz oluşurken. Bu fosforilasyon tepkimesi değildir. Tam tersi defosforize olmuş glikoz. Fosfatını kaybetmiş. Aynı şekilde glikoz glikozla birleşerek maltozu oluşturmuş. Burada bakın ATP ADP'ye dönüşürken bir fosfatını kaybetmiş. Yani defosforilize olmuş. Bu sorunun doğru yanıtı nedir? B seçeneğidir. 17. soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisi anabolik reaksiyondur demiş. Yani yapım reaksiyonlarına bakacağız. Hemen A seçeneğinde zaten burada gizlenmiş glikozla maltoz oluşturmuşuz. Yani monomerlerden daha büyük moleküller oluşturmuşuz. O yüzden anabolik reaksiyon diyoruz. Laktozun glikoz artı galaktoz yıkılması bu kataboliktir. Proteinlerin amino asitleri parçalanması katabolik reaksiyonun birinci aşamasıdır. Bu da birinci aşamasıdır. ATP'nin ADP artı fosfata yıkılması yine kataboliktir. Başka defosforilasyon olayı bir katabolik olaydır. Nişastanın glikoz ve suyu parçalanmasıyla bir katabolik bir tepkimedir. Bu sorunun doğru yanıtı ne dedik? A seçeneğidir. 18. soruya bakalım. Burada ne söylemek istiyoruz? Bir hücrede gerçekleşen yapım ve yıkım reaksiyonlarının tümüne metabolizma diyoruz. Buna göre aşağıdaki metabolizma ilgili olarak verilenlerden hangisi yanlıştır? Kavramı sorumuz bu. Hemen şöyle göz gezdirelim. Yanlış olanı bulmaya çalışacağız metabolizma ile ilgili olanlarda. Bütün canlılarda hem özümleme hem yadırgama yapılabilir. Kesinlikle. Yani yıkım oluyorsa yapım da olmak zorunda. Yoksa hayatta kalamayız.
Gelişmenin çocukluk döneminde anabolizma hızı katabolizma hızından büyüktür. Tabii ki insanlar için ya da bütün canlılar için diyebiliriz. Gelişmenin erken safhalarında tabii ki yapım reaksiyonları yıkım reaksiyonlarından fazla olmak zorunda. Bakın bunu şöyle düşünmenizi öneriyorum size. Bir canlıda bir katabolik bir tepkime gerçekleştiğinde, bu katabolik tepkime gerçekleşirken buradan bir enerji açığa çıkar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu katabolik tepkimeden sadece bir tane anabolik tepkime yürümez. Bu açığa çıkan enerjinin miktarı ile ilgili bir katabolik tepkime gerçekleşirken çok sayıda aynı anda anabolik tepkime gerçekleşebilir. Mesela hücresel oksijenli solunumda şurayı kullanalım. Yani ne dedik? 36 tane ATP üretiliyor değil mi? Evet. Şimdi şöyle düşünün. Bu glikoz artı glikozdan maltoz sentezleyebilmek için bir ATP yetiyor arkadaşlar. Ya da iki tane amino asiti birleştirebilmek için bir ATP yetiyor. Şimdi dolayısıyla bir hücrede bir katabolik reaksiyona karşı bir anabolik reaksiyon gerçekleşmez. Bir katabolik reaksiyonun yanında çok sayıda anabolik reaksiyon gerçekleşebilir. Bunu unutmayın. Dolayısıyla anabolizma hızı, anabolik tepkimeler endergonik reaksiyonlardır. Tamam, bunu anlayabiliyorum. Ama her endergonik reaksiyon için mutlaka bir tane katabolizma reaksiyonu düşünmeyeceksiniz. Burada üretilen enerji birçok endergonik reaksiyon ne yapabiliyor? Bakın bu açıdan baktığımızda karşılayabiliyor. Ha bu fermentasyon olsaydı tabii ki işler kritik fermentasyon olsaydı net 2 ATP üretebilecektin sen. 2 ATP'de ne olur tabii ki? 2 molekül maltoz üretebilirsin. Bu yüzden özellikle gelişmiş canlıların tercih ettiği ve gelişmiş canlılarda bulunan enerji üretim mekanizması tabii ki baktığımızda nedir? Hücresel, oksijenli hücresel solunumdur. Özellikle canlılardaki gelişimi hızlandıran, tetik eden kimyasal, biyokimyasal yapılardan birisidir biliyorsunuz hücresel oksijenli solunum. Ve tabii tüm canlılar, amino asitler özümlemede kullanılacak, kullanması gerekiyor çünkü amino asitlerden proteinler, enzimler sentezlemek zorundayız. Glikozun fermentasyonunda kullanılması da bir katabolik olaydır. Tepkime sonucunda suyun oluşması reaksiyonun anabolik olduğunu kanıtlar demiş. Öyleyse şöyle bir örnek vereceğim. Bir anabolik reaksiyon. Glikoz bildiğimiz bir reaksiyon tabii ki. Maltoz diyelim. Buradan bir mol su açığa çıkar. Bu dehidrasyon sentezidir. Bu bunu karşılıyor bakın. Ancak Glikoz artı oksijen, karbondioksit artı su. Bu da nedir? Hücresel oksijenli solunum. Burada su oluşuyor. Bakın bu nedir? Katabolizmadır. Öyleyse her tepkimenin sonucunda suyun oluşması onun anabolik ve katabolik olduğu hakkında bize bilgi vermez. Sorumuzun doğru yanıtı tabii ki E seçeneğidir. 19. Yandaki grafikte farklı canlıların metabolizma hızları gösterilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz diyor. A grafiği genç bir bireye aittir. Nereden biliyorum? Gençlerde anabolizma daha yüksek değil mi? Bakın anabolizmaya yakın. Bunu diyebilirim. Ne arıyorum ben? Söylenemeyeceği arıyorum. B grafiğinde metabolik denge söz konusudur. Doğru, aslında tam ortada bir yerde. Anabolizma ile metabolizma tepkimeleri yaklaşık aynı hızda yürüyor. Bir denge söz konusu. Bunu da kabul ediyorum. C grafiği kilo kaybı yaşayan bir aittir. Nereden biliyorum? Çünkü katabolizma grafiğine daha yakındır. Bu da doğru. A'daki bireylerdeki tepkimelerin çoğu endergoniktir. Kesinlikle, çünkü buradaki gerçekleşen A tepkimeleri yapım reaksiyonlarıdır. Bu yüzden bunu kabul ediyorum. B grafiği yaşlılara aittir demiş. Yani şu kesinlikle değil. Çünkü yaşlılarda katabolik reaksiyonlar anabolizmalara göre daha fazla, daha hızlı gerçekleşir diyoruz. Parçalanma reaksiyonları. O yüzden bu sorunun doğru yanıtı E seçeneğidir. Yani yanlış olan ifade E seçeneğidir. 20. soruya bakalım. ATP molekülü ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur demişiz. Bakalım hemen şöyle. Bir kere pirimidin bazı içerir mi? Pirimidin bazı içermez. Biliyorsunuz ATP'nin yapısında adenin organik bazı var. Bu adenin organik bazı çift halkalı bir bazdır. Yani şöyle bir yapısı vardı, hatırlayalım. Bu birinci halka, bu pürin halkasıdır. Pirimidin tek halka. Eğer bunu bir halka daha eklersek arkadaşlar şu şekilde bir halka daha eklediğimizde bu nedir? Pirimidin pürin halkası şeklinde dönüşür. Öyleyse ATP'nin yapısında bulunan adenindeki organik bazın yapısı böyle. Yani nedir bu? Pürindir. Pirimidin olduğu zaman nasıl bir yapıya sahip oluyor? Tek oluyor. Şu şekilde olursa bu da pirimidin oluyor. Dolayısıyla ATP pirimidin bazı içermiyor. Ne içeriyormuş? Pürin bazı içeriyormuş. O nedenle A seçeneği burada doğru seçenek değil.
Peki B'ye bakalım. Monosakkarit içerir demiş. Çünkü ATP nedir? Adenozin trifosfat. Yani bir riboz var 5 karbonlu. O da monosakkarittir. Doğru seçenek bu. Bu yanlıştı. Amino asit zaten bulunmuyor. Sentez egzergonik olamaz. Sentez endergoniktir. ATP'nin parçalanması egzergoniktir. Dipeptit bağı bulunur diyor. Hayır. Çünkü amino asitin arasında peptit bağı bulunur. Bu ise tamamıyla ne bağları var? Glikozit bağları var. Burada işte bildiğimiz. Peki bunun doğru yanıtı B seçeneğidir. Monosakkaritleri içer. 5 karbon ribozdan dolayı. 21. soruya bakalım. Vücudun doğrudan enerji kaynağı olan ATP'nin sentez tepkimesi aşağıda verilmiştir diyor. Bakalım sentez tepkimesine. Aşağıda verilen sentez tepkimesi hangisi? Şu tepkime. Bu tepkime ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bir kere dehidrasyon sentezi midir? Evet, su açığa çıkmış. Bu doğru. Fosforilasyon olarak adlandırılır. Bu doğru mu? Bakıyorum. Evet. Çünkü ne oldu? ADP'ye bir fosfat bağlamışım. Fosforilasyon olmuş. Peki bu tepkime egzergonik midir? Kesinlikle değil. Bu endergonik. Yani bu sisteme enerji girmiş bakın burada. Tepkime endergonik olduğu için bu yanlış. Üçüncü olan yanlış. Bu yanlış. Öyleyse doğru olanlar hangileri? 1 ve 2'dir. O da C seçeneğidir. Böylelikle arkadaşlar 21 tane sorunun çözümünü yaptık. Umarım faydalı olur sizlere. Bir sonraki videoda size fotosentezle ilgili soru çözümü yapacağım. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.